Arkadaşlar nasıl görünüyor? Daha iyi değil mi? Gel. Kızım bitti mi kuru mamanız? Çok çok daha iyi görünüyor. İnşallah yemek yer. Şimdi bakacağım, yemek yiyorsa çok iyi. Sularını da getirelim. Bakın suları azalmış. Şimdi beklediğimiz an. Bakalım yemek yiyecek mi bugün? Hastaydı, hatırlıyorsunuz. Yemek yese de tedavisine devam edeceğiz tabii. İlaç vermeye devam edeceğiz. Çok güzel. Bakın bugün ilk defa yemek yedi. Harika. Çok güzel. Bakın şırıngası her zaman elimde hazır. Eğer ki yemek yemeseydi yeniden şırıngayla besleyecektim. Daha önce söylemiştim, tedavi sürecinde kendisi yemek yiyene kadar mutlaka şırıngayla beslememiz gerekiyor. Yoksa ölür. Bağışıklığı düşer. Bakın bu da su içiyor. Susamış mı? Git yemeğini ye hadi. Git yemeğini ye. Yoksa bu sefer de bu mu hastalandı? Gel. Böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Birini tedavi ederken diğeri hastalanabilir. Ama bakacağız. Yemek yiyecek mi? Bakın çok az da olsa yedi. Ama yine de şırıngayla besleyeceğim.
E buraya ya. Yok öyle kaçmak. Sen neden yemek yemiyorsun? Evet, bu da hasta. Bu da yemek yemiyor. Hiç zaman kaybetmeden hemen başlıyoruz ilacını. Bu iyileşti sayılır. Biraz da olsa yemek yemeye başladı. Şimdi bunu da şırıngayla besleyeceğiz. Kendi haline bırakmıyoruz. Bakın kaçmak istiyor. Kaçmak istese de, yemek yememek istese de zorla vereceğiz şırıngayla, zorla. Şimdi buna mamasını vereceğiz şırıngayla. Kendisi yemek yemeye başladı ama işi şansa bırakmayacağız. Çok az yiyor. Yeterince beslenemez. Bakın bunların iştahı iyi. Ama belli olmaz. Bu yüzden sürekli takip ediyorum. Yavru kedileri mutlaka sürekli takip etmemiz gerekiyor. Bakın bunun hiçbir şeyi yoktu. Çok iyi besleniyordu. Ama bir anda hastalandı. Yemek yememesi mutlaka hastadır arkadaşlar. Bunun başka yani bir anlamı yok. Yemek yemiyorsa mutlaka hastadır. Mutlaka veterinere bir defa da olsa tedavi ettir, yani kontrol muayene ettirip ilaca başlamamız gerekiyor. Veterinerin verdiği ilacın hepsini yani kardeşlerine de uygulayabilirsiniz. Muhtemelen hepsi aynı hastalığı taşıyordur. Bunun iyileşmesine sevindim. Üçüncü gün yemek yemeye başladı. Yarın daha iştahlı olacak.
Bu yavru kedi de iki gün sonra yemek yemeye başlar inşallah. Hani böyle bir viral hastalığı yoksa, çok farklı bir şey yoksa yemeğini yer. Üçüncü gün bunun gibi iyileşir. Anne de mutlu eminim. Anne kedi de yavrusunun hasta olduğunu çok iyi biliyordu. Anne kedinin de keyfi yerine geldi. Kızım, bugün beni hiç patilemedi, dövmedi. Dövecek mi kızım? Buraya biraz da kuru mama bırakalım. Yavru kediler de kuru mama yemeye başladı. Bakın anne kedi yavrularını emzirmeye hazırlanıyor. Yattı oraya. Kediler böyle, daha önceden de söyledim. Yuvada yapsanız, ne yaparsanız yapın istediği yerde yatarlar. En güzel yuvayı da yapsanız kediler nerede isterse orada uyur. Yani boş yere kedilere yuva yapmaya çalışmayın arkadaşlar. Emekleriniz boşa gider. Hiçbiri girmez yuvaya. Bunu herkes de bilir. Yavrusu iyileştiği için anne kedi çok mutlu olmalı ya, bakın. Yavru kedi çok sağlıklı görünüyor şimdi. Bak hastalanan, bakın ya hastalanan yavru kedinin duruşunu görüyor musunuz? Halinden de belli hasta oldu. Şimdi hepsi bir araya geldi.